Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün iki sıradan oluşan güzel bir model hazırladım ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Destek amaçlı videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ve bugün sizlere hazırladığım modele de bu iki rengi kullandım arkadaşlar. İpim kahverengi ve kullandığım boncuk da limon sarısı. Ben modeli hazırlarken bu iki rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini ayarlayacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipiniz o renkten ve boncuğu da yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturabilirsiniz. Tercih yine sizlerin arkadaşlar. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Benim elim 21 numaraya yatkın ve ben 21 numarayı kullanıyorum. Sizin eliniz 21 veya 22 numaraya yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz. Tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz bu şekilde ve tığlamayla birlikte 3 sıradan oluşuyor. Ben başlarken 5 tane zincir çekerek trabzanı oluşturarak devam ettim. Şimdi ara boşluğunda 6 tane zincir çekerek devam edeceğim arkadaşlar. Ve 3 tane zinciri oluşturmuşum. 4, 5 ve 6. 6 tane zinciri oluşturduktan sonra 2 kez doluyorum ve sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum arkadaşlar. 2 ve 2 çekerek kapatmıyorum. Yeniden 2 kez doladım. Sıradakine giriş yapıyorum. 2 ve 2 çektim. Şu anda 3 tane ilmeğim var ve yine 2 tane ilmeğimi kapattım. Ardından son 2 ilmeği kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. Hemen şöyle son kapattığım ilmeğin arasından giriş yaptım ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi ara geçişte 6 tane zincir çekerek devam edeceğim.
ve 6. 2 kez doladım. Yine sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve 2, 2 çektim ve kapatmadım. 2 kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Şimdi 3 tane ilmeğim var. Hemen sıradaki 2 ilmeği kapattım. Ardından son 2 ilmeği kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincir oluşturduktan sonra son kapattım 2 ilmeğin arasından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Bir tane daha yaptıktan sonra ikinci sırasını anlatacağım arkadaşlar. Yine 6 tane zincir çekerek devam ediyorum. Ara geçişte 6 tane zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. Ben tığlamayı 3 tane zincir çekerek devam etmiştim. Siz 2 zincir çekerek yaparsanız tığlamayı 5 tane zincir çekerek yapabilirsiniz. Veya eliniz biraz daha gevşekse 7 tane zincir çekerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu siz ayarlayacaksınız. Yapmak isterseniz tabi. Ve şimdi iki kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Yine 2 ve 2 çektim. Şöyle gördüğünüz gibi 2 ilmeğim kaldı. 2 kez doladım. Giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Şimdi 3 tane ilmeğim var. Sıradaki 2 tane ilmeği kapattım ve 2 ilmeği kapattım. Şimdi yeniden 7 zincir çekerek devam ediyorum. Ve son 2 ilmeğe giriş yaptım. Ardından ara geçişte 6 tane zincir çekerek devam ediyoruz arkadaşlar. Ve iki kez doladım. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım. Ve tekrardan iki kez doladım ve sıradakine giriş yaptım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi sizlere ikinci sırasını anlatacağım. Şöyle 3 tane yapmış oldum sizinle birlikte. Hemen ikincisinin yapımına başlıyorum. İkinci sıranın. Şöyle boncuklarımı da alayım. Evet arkadaşlar. Yine kolay ilerleyen bir model ve tığlamayla birlikte 3 sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Hemen şöyle Şunu kapattıktan sonra bu bölüme giriş yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. 3 tane zincir ve 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Bir yarım sık iğne işlemiyle bağladım. Tekrardan 3 zincir. Şimdi 7 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle. Ve kapattıktan sonra tekrardan giriş yaptım. Bir tane daha yarım sık iğne işlemi yaptım. Ardından 3 tane boncuk kapatarak devam edeceğim arkadaşlar. 3 boncuğu kapattım ve tekrardan aynı bölüme giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle. Ve yine aynı bölüme giriş yaptım. 2 tane yarım sık iğne işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Sağda ve solda olacak şekilde yuvada. Ve şimdi 1, 2, 3 zincir. 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Yarım sık iğne işlemiyle tekrardan 3 zincir ve sıradaki yuvaya giriş yaptım. Yarım sık iğne işlemiyle. Ve 2 tane yarım sık iğne işlemi yaptıktan sonra yeniden 3 tane boncuk kapatarak devam ediyorum arkadaşlar. Ve kapattıktan sonra yeniden yuvaya giriş yapıyorum. Yarım sık iğne işlemiyle ve tekrardan giriş yaptım. Yine yarım sık iğne işlemiyle. 2 tane yarım sık iğne işlemi yaptıktan sonra 3 tane zincir ve 6 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Yine yarım sık iğne işlemiyle. Ardından 3 zincir ve sıradaki yuvaya giriş yapıyorum. Şunu da bitirdikten sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. 2 tane ard arda yarım sık iğne işlemi yaptıktan sonra 3 tane boncuk kapatarak devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Sıralı bir model ve yine kolay bir model arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız. Ve yine 2 tane yarım sık iğne dolgusu yaptıktan sonra 3 tane zincir ve sıradaki 6 zincirden oluşan bölüme giriş yaparak kapattım. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Şöyle elimle düzeltmek istiyorum ve bu arada bu modelimiz de yine ütüsüz arkadaşlar. Ve ütülendikten sonra tabiri caizse bu modelde kalıp gibi duracaktır. Şöyle gördüğünüz gibi yine güzel ve hoş duran bir model oldu. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Hem kolay hem hızlı ilerleyen bir model. Modelimizin yapım aşaması bu şekildeydi.
Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımını da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Ve bu arada Instagram sayfamda aynı isimle Oya Zamanı. Oradan da beni takip edebilirsiniz. YouTube'da paylaştığım modellerin resimlerini ve kısa videolarını orada paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.